Kronik bir rahatsızlığınız mı var? Bunlar neler olabilir? Örneğin diyabet hastalığı, kalp hastalığı, hipertansiyon, romatizmal bir takım hastalıklar, sık geçirilen idrar yolu enfeksiyonları gibi durumlarda biz böbrek testlerinde farklılıklar yaşayabiliyoruz. Bu değişiklikler akut dediğimiz çok kısa süre içerisinde gelişirse bunu tedavi etmek, önüne geçmek mümkün olabiliyor. Ya da daha uzun bir süreçte bilerek bu süreci devam ettirdiğimizde buna biz kronik böbrek hastalığı diyoruz. Bu sürecin içinde de yine aynı şekilde biz buna kronik böbrek yetmezliği diyoruz. Bu ikisi arasında ne fark var? E bazen kronik böbrek hastalığımız olur ama araya giren bir durum olur. Örneğin idrar yolu enfeksiyonunuz olur, bir enfeksiyon geçirirsiniz, Covid geçirebilirsiniz ya da başka susuzluk gibi, sıvı alamama gibi veya ilaç kullanımı gibi bir takım durumlar araya girer ve sizin kronik hastalığınız varken bunun üzerine akut dediğimiz geçici bir rakamsal yüksekliğe yol açabilir. Bu arada bu hızlı değişikliklerde mutlaka nefroloğa başvurmak lazım. Çünkü bu gelip geçici yükseklikler bizim tarafımızdan müdahale edilebilir ve tedavi edilebilir bir durumdur. Kronik süreçte ise daha yakın hastayı takip etmek ve bu hastalığın ilerlemesini yavaşlatmak, durdurmak söz konusu olabilir.